Merhabalar.
Ah geldin mi oğlum?
Geldim. Ne yapıyorsunuz mami ve büyük mami?
Yoğurt mayaladık oğlum.
Vallahi mı? Öldüm yorgunluktan, beni de mayalayın. Ben de yoğurt olayım. Bari iki yanağa sürüleyim. Bıktım ya. Ya vallahi bıktım. Ne açılmaz eczaneymiş. İki ayağımla yetişemiyorum.
Cırlama lan gavur oğlan. Kolaya dükkan tezgah mı olur?
Oh! Aa! Zeynep! Ne oldu kızım? Biri mi yüklendi sana?
Ya bırak mami bırak. Ben çalışıyorum ecza için. Zeynep cılk giriyor kapıdan ya.
Ben de evrak işleriyle uğraşıyorum Cevahir. Ya, of, sırtım mı belim mi ne tutulmuş.
Yok kızım senin kuluncun kalkmış. Vallahi bak şimdi ben seni şöyle dirseklerden kaldırıp iki kerkindim mi hiçbir şeyciğin kalmaz. Haciz gelir sızılarına.
Aman Cevahir ya, bir de çıkıkçı kesilme başıma.
Aa! Cevahir'in elinden gelir böyle şeyler. Dedesinden el aldı. Bizim komşunun oğlunun kalçası çıkmıştı da bir keresinde. Onu küt diye yerine oturttu yavrum.
Hey sen ne diyorsun ya Zeyzey? Ben omuz silkme, kulunç kalkma ve makas kopartmada rekortmenim. Vallahi billahi ya istersen düzeltirim. Ha yok istemem falan dersen dolaş böyle iki büklüm bir salkım. Baba sen ne kadar eczaneviysen ben de o kadar efsaneviyim.
İyi. Hadi gel şu Zekai'nin odasına geçelim de. Şimdi biri gelir saçma sapan şekilde görünmeyelim.
Kız gelin, iyileştireceğim diye kızı kıtlatmasın bu gavur oğlan.
Ay anne! Alternatif tıpta pozisyon olmaz canım.
Neyse hadi ben Nazan'a gideyim, niye gelmediler diye bir bakayım.
Ha tamam.
İçerideyken anlatıyordun ya, seninle takışan bir sürüngen varmış Cevahir. Nerede o?
Ya boş ver be abi. Bak bir keresinde ben küçükken şuradayken kafamın üstüne böyle ekmek düşmüştü. Ama ben onu böyle dudağımın üstüne sektirip hop alnıma yapıştırıvermiştim. <laughs>
Bilal'cim Zeynep nerede?
Bir kere de abi şurada bisikletten düşmüştüm ama hiçbir şey olmamıştı. Neden biliyor musun? Çünkü herkes bisikletine palet boncuk taktırmıştı. Ben hava yastığı. Abicim zenginlikten ağlıyordum inim inim ya.
Bilal şimdi senin bu şüpheli hareketlerin beni de hareketlendirecek şimdi. Adam gibi söyle, kardeşim nerede? Zeynep nerede?
Aa Zeynep az daha geliyor. Geliyor.
Zeynep'in sesi değil mi bu? Ne iş var onun burada? Ha?
Yok be abi, burada ne iş olabilir ki? Hadi gidelim.
Dur, dur, dur.
Geliyor.
Evet, tam orası.
Az daha geliyor. Geliyor.
Lan! Lan! Lan!
Katip abi, Katip abi kurban olayım bir sakin ol bak. Nefes alma.
Hayır fırladı böyle. Abi sen nereden çıktın?
Abi mi?
Tanıştırayım. Zeynep'in abisi Katip abi.
Bilal, ne bu kepazelik böyle? Kim bu kız kardeşimle yakın temas eden mefta?
Katip abi, gel. Katip abi. Katip abi bir...
Konuşun. Konuşun. İkinizi de keserim, kendimi de yakarım. Gider tosunlar gibi müebbetimi yerim. Kim buranın sorumlusu?
Lan! Katip! Neden? Tamam ben! Katip bana bak Katip! İndir o bıçağı! Bıçak zaten kemiğime dayandı, bana bak! Bana bak, burada kepazelik yok! Burada kepazelik yok! Aksine gün boyu tazelik ve doğadan gelen bahar kokusu var Katip abi.
Bana yanlışın kralı yapıldı. Buradan tabut çıkacak. Ama bir tabut, ama iki tabut. Çıkacak buradan. Bak, konuşun lan! Konuşun!
Abicim, abicim dur. Dur. Ben bu adamla evlendim. Evlendim. O benim kocam olur. Kocam bak. Burada her şey legal yani. Her şey legal.
Evet Katip abi. Biz Zeynep'i everdik. Yani böyle dolaşmasın, namusumuz gözükmesin diye.
Bana niye haber verilmedi lan?
Abi,
Ha? Ben eşek başı mıyım yoksa başka bir şeyin başı mı?
estağfurullah abi.
Nedir bunun adı?
Abi, Katip abi. Ceva derler bana, Ceva derler abi.
Ceva mı? Ceva yoksa Cevahir'in kısaltması mı bu Ceva, ha?
Yok abi, değil. Bu şeyin kısaltması. Timur Leng'in kısaltması bu. Timur Lenk arkadaşın adı, Timur Lenk. Timur Lenk ama ne zaman ne ara ceva oldu yani bilmiyorum. Sen içerideyken dışarıda Türkçe çok pis esnedi be abicim ya. Çok iyi çocuktur bu Timur Lenk. Çok severim ben bunu. Çok sevişiriz biz bununla. Çok sevişiriz. Ben kurbana falan da hep bununla girerim yani.
Bana bak, keseli Bilal ben. Bu seferki kurban ben miyim lan?
Ay indir sen de şu silahını, sok bıçağını canım. Üf, ne donanımlı adammışsın.
Arkadaş benim en kıl kaptığım şeydir bana yalan söylenmesi. Hele de konu tek varlığım kız kardeşimken.
Abicim. Abicim. Abicim canım abicim. Biz sana gerçeği söyleyecektik aslında. Ama hapisten kaçarsın diye korktuk. Ondan söyleyemedik. Yoksa biliyorum ben senin en çok istediğin şey benim düğünüme gelmek.
Tabii canım, biz düğün yapmayalım dedik Katip abicim. Biz bir kendi aramızda şey yapalım, karpuz keselim dedik. Düğün çok banal de olur dedik ama işte zorla yaptırdılar Katip abi.
Bana bak Timur Lenk, seni pek gözüm tutmadı. Her renk var sende, cıvıksın. Birkaç gün inceleyeceğim seni. Bir falsonu görürsem en direkt keserim seni.
Hadi gel. Ben sana bir kahve yapayım, sakinleşirsin. Hadi gel gel. Hadi gel. Hayır, evliymiş gibi yapmak da ne oluyormuş? Bari gerçekten evlenin de ne yapıyorsanız normal yapın canım.
Lan oğlum bunu bana niye söylemediniz? Niye söylemediniz?
Sakin ol abi, kurban olayım.
Nasıl sakin olayım ha? Nasıl sakin olayım Bilal? He? Bunu da mı görecektim?
Gel abi. Abim gel otur sen. Otur abi. Gel abi.
Tamam, tamam, tamam.
Ya bunlar bana reva mı, deva mı ya? Ya ne olacak bu olayın devamı abicim? Bak, bak bari biz evli gibiysek bu koyu tohum da bebeğimiz gibi davransaydı da ağzını burnunu yonsaydım ya. Tutmuş bize abiyi getirdi ya. Olayı harladı, tokacı kırık.
Ne yapsaydım ha? Ne yapsaydım kürek? Siz zaten harlıydınız. Konuşmasaydım gebertiyordu bizi.
Cevahir omzumu düzeltiyordu Bilal. Neyse tamam, olan oldu. Evlilik meşru. Eğer gerçekler ortaya çıkarsa abim başta ikiniz olmak üzere hepimizi keser.
Bu işin bir de kuddusi ayağı var. Gelip de sorarsa bu ne ayak diye görürsünüz. Bari iyi rol kesin de olay çıkarmayalım.
Tamam. Ya hadi ya hadi gidelim ya. Adam iyice kıllanacak, tüylenecek ya. Bana bakın. Oğlum rolümüz neyse keselim. Ben zaten karakter oyuncusuyum. Ben iş adamı olayım mı lan kıl yerden? İyi yaparım. Ha? Kopyala yapıştır. Of.
Hadi, hadi.
Zeynepciğim, aşkımın tutarcısı, gönlümün kokarcısı. Acaba bana şuradan bir bardak su verir misin?
Tabii hayatım. Al aşkıcım.
Ay. Bir de canımın dışı acaba ayaklarımı da yıkar mısın? Ne de olsa karı kocayız değil mi?
Artık Cevahir.
Ne? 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 Ne Cevahir lan? İkidir, ikidir telaffuz ediliyor o omurgasızın adı.
Yok, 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 yok abim yok öyle değil. Abim öyle değil. Öyle. Abim benim. Şimdi Cevahir bizim buralarda yani sevimsiz bir kişilik olduğu için yani kalıplaştı, deyimleşti. Mesela ne zaman olumsuz bir şey olsa o hep Cevahir'in ismiyle anılır oldu. Mesela yok artık Cevahir. Hani yuh ebenin dalı gibisine.
Katip oğlum, sen içeriden yeni çıktın. Bak canım bir şey istiyorsa çekinme, söyle yapayım.
Sağ olun, sağ olun teyze, sağ olun.
Ay. Ay babaanne ya, biz bu evden hiç memnun değiliz. Geceleri bir gürültü oluyor, bir gürültü oluyor. Biz de yan komşunun çocukları tepişiyor sanıyorduk. Mürsel geçen gün elinde cetveliyle kalktı gitti. Meğerse bu komşuların çocukları falan yokmuş. 20 yıllık karı koca tepişiyormuş.
İmza toplayak kendi aramızda, attırak kostikleri ha?
Ay babaanne, kendi aramızda imza toplasak bizden birini attırırız. Mesela abime.
Bana bak Timurlenk. Bizden kız almak öyle marketten kaz almaya benzemez. Akıllı olacaksın, delikanlı olacaksın, hal hareketlerine, kılık kıyafetine dikkat edeceksin. Yoksa adamın adını Adana dolaylarında Karacaoğlan'a çıkarırım, haberin olsun.
Emrin olur abiciğim.
Kızım geri dönün ha? O evi de kapatın. Zaten burada yaşıyorsunuz. Ha tükürdünüz, ha ciğeriniz yandı. Ne değişti ki ha? Lan koyu gavur. Kim bu açık gavur?
Hafize nine tanıştırayım. Katip abi Zeynep'in abisi. Katip abi Hafize nine. Mahallemizin ninesi ve ırkçısı.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben de bu evin kızı Nazan'ım. Somer Tuna'nın annesiyim, Zekai'nin ablasıyım, Cevahir'in de...
Cevahir'in de liseden yengesinin kankası. Yani uzaktan akranlar. Aynı yılında doğmuşlar.
Ya 1900'lerin sonlarında.
Ya bu bizim Timur Leng'in kız kardeşi bu ya. Bunu gittiler bir pasif oğlana verdiler. Bu kız heder oldu, heba oldu. Çağdaş mobilyalara kırlent oldu, minder oldu bu ya.
Nazancığım, Hafize nine, gelin bakın size ne göstereceğim.
Ne oluyor ya?
Neyse ben de kalkayım, Bilal'lere gideyim, biraz yatayım, bir etraflıca düşüneyim. Bana bak Timurlenk. Her anını gözleyip not vereceğim sana. Benden kız almak böbrek almaktan daha zordur.
Tabii Katip abi gözetleyin beni. İsterseniz tuvaletteyken de kem açalım he. Timur lengim, rengârengim.
Timurlenk, çok cıvıksın. Kanın fazla galiba.
Canım, selam söyle tamam mı canım?
Canım. Aleykümselam.
Hadi abicim görüşürüz.
Cumhurlar.
İşte bu yüzden evliymiş gibi yapmamız gerekiyor.
Oğlum,
Sen bu kızın çıkıkçısı mısın? Sana ne bir yere tutulduysa? Allah Allah! Bak başına iş açtın ya.
Şimdi babacığım ama sen de ama ya. Oo. Ya ben Sırat Köprüsü'nden gitsem altımdaki küçük başı çekeceksin ha. Ya vallahi de billahi de bende hiç hata yok baba ya. Bak sana ıslak ıslak yemin içerim ki katip yanlış anlayınca namusu kabardı. Geldi evi bastı, bıçak falan çekti. İşte Zeyzey de durumu kurtarmak için böyle bir yalan uydurdu ya.
Bu iş hiç aklıma yatmadı benim ha.
Kuddusi Baba. Kuddusi Baba ne olur idare et birkaç gün lütfen. Bak abim eğer vukuata girerse infazı yanar. Bak gerçekten abim Yozgat'a dönünce yavaş yavaş sakinleşir zaten. Biz de durumu açıklarız ona. Ne olur Kuddusi Baba, ne olur bir iki gün idare edelim. Bak abim benim dünyadaki en önemli varlığım. Eğer kendine ya da birilerine zarar verirse gerçekten çok üzülürüm. Ne olur Kuddusi Baba.
Kızım ben bir baba olarak uyarayım da bu yalan işinin sonu iyi değil.
Kuddusi Baba.
Ya tamam dur. Ya burulma kız bulgurlu, tamam Allah Allah ne yapalım? Babamın atar damar attı gene. Halledeceğiz bir şekilde. Alo.
Lan bana bak Sefil. Çabuk bana düğün fotoğrafları bul. Ama gerçek olsunlar, gerdek olmasınlar.
Şişt, bana bak lan. O yankı ne öyle? Tuvalette mi bildiriyorsun?
Vallahi senin sesin de sifondan hallice geliyor. Sen de mi tuvalettesin?
He, kalp kalbe karşıymış. Demin seni düşünerek kalp şeklinde yaptım böyle en koyusundan. Oğlum bak onu bunu bırak da. Şişt. Koyunço ben düğün falan yapamam ha. Bence taklidimizi yapalım. Katip taklidimizden sakınmazsa ne ala.
Ben anlamam. Katip abi öyle istiyor. Vallahi bak ikimizi de gebertir. Eğer sen de gebermek istemiyorsan hallet şu düğün fotosu işini. Yoksa görürsün foto finişini ölüm farkıyla. Bu arada unutma öğretmensin.
Ya oğlum öğretmen olan Mürsel ya. Bari beyin cerrahı deseydin, beyinsiz.
Cevahir niye abime düğün yaptık diyorsun ya? Nereden bulacağız düğün fotoğraflarını? Lan illa yakalatacaksınız bizi.
Allah Allah sen de evlendik demeseydin ya. Başlangıç. Ya Kuti, Mami yüzükleri alayım ne yapayım ya?
Hah bir dakika bir dakika ben alayım müzikleri. Alayım alayım alayım. Bu iki gencin hayatını mühürlemek, bu ailenin ağır topu olan ben Zekai Kirişçi'ye yakışır. Uzatın parmakları. Alın bak.
La oğlum bir dur ya Allah'ı sen ne yapıyorsun ya? Getir Mami.
Ya Cevahir, oğlum benim zekam sizinki gibi süpersonik değil de acaba şey mi yapsak? Babanla benim düğün fotoğraflarımıza sizin kafalarınızı mı yapıştırsak?
Ya Muazzez, bizim oğlanın kafası zaten yapışık. Daha da zorlama. Hem zaten onlar eski fotoğraflar, siyah beyaz ya.
Oğlum, gidin devirin kahvesini süsleyin. Çekin düğün gibi. Ya gördünüz mü aklı küçük büyük gavurlar. Ben okusaydım eğer ortaokulun ortasından bitirirdim, ortasından.
Babaanne senin aklına türbe yaptırırım ben tabii ya.
Ay acaba Kayseri'den efendi babamıza mı çağırsak ha? Daha inandırıcı olur.
Kız gelin.
Muazzez saçmalama ya. İnandırıcı olmaya çalışacağınız adama doğruyu söylesenize yazık ya. Ya Zeynep, kızım sen niye uydun buna?
Ya babacığım Allah Allah ya, asıl belayı başıma saran bu. Evliyiz diyen bu. Hayır anlamadım ki. Ne kadar da meraklısın benimle evlenmeye, anlamadım ki ya.
Cevahir.
Ne?
Kudüs Baba gerçekten abimin iyiliği için olmasa böyle bir oyuna girmezdim.
Kızım ben bu alaverelere dalaverelere razı değilim, söyleyeyim ya.
Hadi hadi acele edin, katibe yakalanmayalım.
Ve tararım, tararım, tap, hazırız.
Anam tipe bak ya. Ya enişte bey alt tarafı fotoğraf çektireceğiz amma abartmışsın. Kürekle kafana sim attırmışsın ya.
Allah Allah. Yüksek yüksek ve konta elverişsiz tepelerde ev kurdurtma zekayı. Gerçekçi olsun diye sim attık. Hop küresel, müresel.
Ya ne bu haliniz ya? Siz bayağı ciddiye aldınız bu işi ha. Neyse ben dükkana gidiyorum. Ha bu arada Cevahir nerede?
Ulvi ile gelinlik kiralamaya gittiler.
Aha.
Nazan şu saçımı yapmama yardım etsene bir takamıyorum.
Bakayım, dur takayım. Dur buradan şey çıkmış. Sprey var mı?
Var var gel.
Gel dur dur dur.
Var var gel.
Dur.
Şu bizim büyük gavur adam olsa da düğün dışarıda derken kapı verseydi ya şu kızı.
Keşke anacığım, keşke.
Nerede anacığım?
Bu elbise modeli.
Güzelmiş.
Bu bolero.
Babaanne işi biraz bu.
Bu arada gelinin bedeni nedir?
Gelinin bedeni.
Şş, ortağım. Böyle benimle aynı ayar işte ya. Papazları varsa böyle memelere koyayım tamam mı? Bir şeye benzesin.
Şimdi kızı getirip de burada soyman alem var mı?
Senin memen kurusun he mi? Ben bu işi atlatayım diye loğusa koşmasıyla koşuyorum. Sen benim önüme varil koyuyorsun ya. Oğlum yumruklarınla memik yap kendine, giy işte ya. Fırkateyn hadi.
Vallahi nükleer başlıklı Cevahir. Portakalları soydum, başucuna koydum.
Aç bakayım şu duvanı.
Dur bak. Dur böyle.
Dur. Heh.
Allah'ım ne yapıyor benim gerizekalı kocam ya? Ay yoksa annemin tespitinde gerçeklik payım var. Gelinlikler falan içinde.
Vay be, yarınlara bakıyoruz hacı.
Ne yapsam ben? İçeri dalsam olmaz. Sorsam olmaz. İnsan en yakınındakini tanıyamıyormuş. Göstereceğim ben sana o gelinlikleri, alları, gülleri Ulvi Bey.
<laughs> Ya deli bu ya. Allah seni kahretsin. Al şunu.
Kes. Ya tamam kesin diyorum ya. Allah Allah. Fotoğraf çekiyoruz burada, müziğin ne işi var? Müzik duyuluyor mu zannediyorsunuz? Ağzıma okusanıza.
Ya oğlum bırak çalsınlar. Fotoya ses mi giriyor sanki? Hem ne demişler? Bir çay ister deli gönül, bir güğüm. Şen olur saati de olsa bir düğün. Her daim.
İyi demişler abi, çok güzel demişler de.
Hoş geldiniz.
Ha. Ayrılın. Hayır. Ya. Lan. Ya ayrıl. Allah Allah. Ne alkışlıyorsunuz? Ne alkışlıyorsunuz? Kolpadan düğün bu. Anlatabiliyor muyum? Yalan. Fotoroman tadında. Yer yer yakın olsanız yeterli. Geri kalan da sefilin önüne atarız gider işte.
Şşt, bana bak ha, koyu bandıralı. Ben en mutlu günümmüş gibi yapacağım. Sakın hevesimi cimdikleme ha.
Hadi Cevahir ya, kaldık böyle ortada daha. Sırtını yumruklayacağım. Tekme atacağım sana.
Tamam. Şimdi herkes benim söylediğim şeyleri yapsın. Tamam mı? Şimdi dans ediyoruz. Hadi bakalım. Herkes dans etsin.
Tamam.
Hadi bakalım. Dans edin.